Antalya'da yaşayan yetmiş iki yaşındaki 'Demir Adam' lakaplı iş adamı Ali Bıdı, gençlere taş çıkartıyor. Koronavirüse de yaptığı spor sayesinde yakalanmadığını iddia eden Bıdı'nın hayatında sporun önemli bir yeri var. Katıldığı tüm maratonlardan derece ile dönen Bıdı, bitirme çizgisini geçtiğinde yaşadığı tüm yorgunlukları unuttuğunu söyleyerek, sporcu olarak gittiğim yerlerde açıyorum Türk bayrağını, bitiş çizgisine gelirken bitmiş, yorgun bir haliniz oluyor ama geçince doping etkisi yapıyor, dedi. Her sabah beş otuzda uyanıp spora çıkıyor. on altı yıldır ilaç nedir bilmiyor. Koronavirüse dahi yakalanmadığını iddia eden yetmiş iki yaşındaki Anfaş Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bıdı'yı herkes, Demir Adam, diye tanıyor. Sağlığını spora borçlu olduğunu söyleyip yüz yirmi yaşına kadar yaşamayı hedeflediğini belirten Bıdı, katıldığı her yarıştan derece ile dönüyor. Ali Bıdı'nın şimdiki hedefi ise yirmi sekiz Ağustos tarihinde Kazakistan Astana'da düzenlenecek olan maratondan derece ile dönmek. Yaş grubunda Türkiye'de rakibi olmadığını söyleyen Ali Bıdı, kendi vücudumu tamir etmeyi öğrendim. on altı yıldır hiç ilaç kullanmıyorum. Doktorlar da benim en iyi dostlarım oldu, dedi.
Yaşamak için Ye adlı kitap benim yol haritam oldu. Ondan sonra ben kitap kurdu oldum. Kendi vücudumu tamir etmeyi öğrendim. on altı yıldır hiç ilaç kullanmıyorum. Doktorlar da benim en iyi dostlarım oldu. Ama hastalanmıyorum. Hastalıklar rahmetli oldu. İlaçlar da benim beynimden silindi. İlaçsız yaşamayı sade spor, sağlıklı beslenmeyle çözdüm. Bu yüz yirmi yaşına kadar kendime yaşamaya söz verdim. Ve şu anda otuz yaşındayken ben bu kadar fit değildim. Yaşımı sormadın ama ben hemen söylüyorum, yetmiş iki yaşındayım. İki defa triatlonda dünya ikincisi oldum. altı yıl önce triatlona başladım. İki defa dünya ikincisi. Ondan sonra Ironman, Demir Adam. Burada markam benim Demir Adam. Demir Adam'da da bin dokuz yüz metre yüzme, doksan kilometre bisiklet, yirmi bir kilometre koşma, Avrupa ikincisi oldum. Yeni Zelanda'ya davet edildim. Dünya şampiyonası yarışmak üzere. Pandemiden dolayı ertelendi iki bin yirmi iki Kasım'a.